Haftanın konusu evdeki görev ve sorumluluklarımız. Evde belirli görevleriniz, sorumluluklarınız var mı? Evinizdeki hangi işleri hangi aile bireyleri yapıyor? Evdeki sorumluluklarımız nelerdir? Gelin bir göz atalım. Bu arada açıklamalar kısmında sizin için hazırlamış olduğum etkinliklere de göz atabilirsiniz. Eda arkadaşımız bizim için kendi evlerinde uyguladıkları kuralları yazmış. Bunu inceleyebiliriz. Ama öncelikle bizim görev ve sorumluluklarımızın önemi nedir? Bunları yerine getirirsek ne gibi faydası olur? Bunlara bir bakalım. Evimizde güven ve huzur içerisinde yaşarız. Ailemiz ihtiyaçlarımızı karşılayarak bizim sağlıklı ve mutlu olmamız için elinden geleni yaparlar. Aile içinde her bireyin sorumlulukları, yani yapmaları gereken işler vardır. Anne ve baba evin geçimi için çalışır. Evin düzeni ve temizliği için de emek harcarlar. Büyüdükçe zamanla çocukların da görev ve sorumlulukları artar. Evdeki işleri paylaşarak iş bölümü yaparsak işler daha hızlı ve yorulmadan biter. Aile içerisinde daha fazla zaman geçirilebilir. Ayrıca küçük yaşta sorumluluk almak ve bunu yerine getirmek aile içinde öğrenilir. Ev işlerinde yardımcı olmak becerilerimizi geliştirir. Temiz ve düzenli ortamda yaşamak sağlığımız için de önemlidir. Dağınık ve kirli ortamlarda yaşamayı kimse istemez. O zaman evde üstlenebileceğimiz sorumluluklara bir bakalım. Mesela balkonu süpürmek, çiçeklere su vermek, evde biriken çöpleri çöp bidonuna atmak, sofranın kurulup kaldırılmasına yardımcı olmak. Eğer evcil hayvan besliyorsak bakımında sorumluluk almak. Örneğin kafes temizliği ya da onu beslemek gibi işleri üstlenmek. Yemek yapan annemize yardım etmek. Oyun oynadıktan sonra oyuncaklarımızı toplamak. Ders çalıştıktan sonra masamızı düzenlemek. Kitapları çantamıza veya kitaplığa kaldırmak. Sabahları uyanınca yatağımızı toplamak. Odamızı gün boyunca düzenli ve temiz kalmasına dikkat etmek. Odamızın temizlenmesinde aile büyüklerine yardım etmek. Giysilerimizi temiz tutmak. Giysilerimizi katlayarak ya da askıya takarak dolaba yerleştirmek. Kirli giysilerimizi asla dolaba koymadan kirli sepetine atmak. Ayakkabılarımızı çıkarınca boyayarak dolaba kaldırmak. Eğer evde uyguladığınız farklı sorumluluklarınız varsa yoruma yazabilirsiniz.
70. sayfadaki görsellerde sorulara bakalım. Aşağıdaki resimleri inceleyin. Sizin evinizde bu işler kimler tarafından yapılıyor söyleyin. Bu işler evimizde anne ve babamız tarafından da yapılabilir. Peki evdeki tüm işleri tek bir kişi yaparsa ne olur? Evdeki işleri başkasının yapmasını beklemek ve tek başına yapmasını beklemek doğru değildir. Ailedeki bireyler işbirliği yapmalıdır. Çocuklar da sorumluluk alarak ev işlerine katkı sağlayabilir. Ailedeki her bireyin mutlu olmaya, dinlenmeye hakkı vardır. Peki çocuklar, siz bu işlerden hangilerini yapabilirsiniz? Neden? Odanızı toplayabilir, balkondaki çiçekleri sulayabilir, sofranın kurulmasına ve toplanmasına yardımcı olabilirsiniz. Bunlar güvenli işlerdir. Sorumluluklarımızı yerine getirirken güvenliğimizi de dikkate almalıyız. Elektrikli aletleri tek başına kullanmamalı. Ocak ve fırın gibi aletleri çalıştırmamalı. Kesici aletler kullanmamalıyız. Yanımızda bir büyüğümüz varken onun yemek yapmasına yardımcı olabilir, bulaşıkları yıkayabiliriz. Gerçekleştiremediğiniz görevleriniz ve sorumluluklarınız için neden aile bireylerini bilgilendirmelisiniz? Çünkü gerçekleştiremediğimiz bu sorumluluk için ailemizden destek olmalarını isteyebilir ve onların yardımıyla problemimizi halledebiliriz. Şimdi gelin birlikte doğruları ve yanlışları bulalım. Yardımlaşma olursa evdeki işler daha çabuk biter. Doğrudur. Ütü yapmak çocukların görevidir. Yanlıştır. Evimizde hepimizin sorumlulukları vardır. Doğrudur. Bir öğrencinin en önemli sorumluluğu derslerine çalışmaktır. Doğrudur. Evdeki her işi annemiz ve babamız yapmalıdır. Yanlıştır. Çocukların yataklarını toplamak annelerin sorumluluğudur. Yanlıştır. Her aile bireyi evde üstlendiği sorumlulukların gerektirdiği görevleri yerine getirmelidir. Doğrudur. Giysilerini temiz ve düzenli tutmak çocukların sorumluluğu değildir. Yanlıştır. Odasının, çalışma masasının, oyuncaklarının düzenini sağlamak çocukların görevidir. Doğrudur. Ayakkabılarının bakımını yapmak çocukların evde üstlenebileceği sorumluluklardandır. Doğrudur. Sorumluluklarımızı yerine getirmemiz ailemizin mutluluğuna katkı sağlar. Doğrudur. Yeni bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.